Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Evet değerli arkadaşlar, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın İman ve İbadetler adlı ilmihalinin birinci cildinde yer alan e, gusül konusunu beraber incelemeye çalışacağız. Şu sayfada kırmızı vurgular önemli. Onun haricinde bazı yerlerde detay bilgiler verdik. Onları da merak eden daha sonra videonun altına ekleyeceğimiz dosyadan istifade edebilir. Burada Din İşleri Yüksek Kurulu'nun web sayfasını görüyoruz. E, alt kısımda konulara göre soru ve cevaplar yer almakta. Mesela namaz, oruç gibi konuların yanı sıra e, sosyal hayat, yiyecek ve içecekler, ticari hayata dair soru ve cevaplar da ileriki günlerde beraberce incelemeye çalışacağız. Öncelikle bugün ele alacağımız konu gusül ile alakalı. E, gusül Türkçe'de başka bir eş anlamıyla boy abdesti. Bununla beraber gusül sözlükte bir şeyi su ile yıkamayı ifade etmektedir. Fıkıh ilminde ise gusül bütün vücudun temiz su ile yıkanması şeklinde yapılan hükmü temizlik işlemini ifade eder. Bununla beraber Maide suresinde yer alan altıncı ayette Yüce Rabbimiz eğer cünüp iseniz iyice temizlenin buyurarak cünüplük halinden kurtulmak için guslün gerekliliğini bildirmektedir. Mesela fıkıhta e, abdeste küçük temizlik, abdest almayı gerektiren hallere küçük kirlilik denir. Yine fıkıhta gusle büyük temizlik, guslü gerektiren hallere de büyük kirlilik denmekte. KADINLARLA İLGİLİ ÖZEL KONULARA değinecek olursak bir iki hususla, Kur'an-ı Kerim'de kadınların özel durumları olan hayız halinin mazeret olduğu belirtilerek gusledip temizleninceye kadar onlarla cinsel ilişki kurulması yasaklanmıştır. Cünüplük hali ile kadınların hayız ve nifas kanlarının kesilmesi halinde guslün gerekli olduğu ve bunun nasıl yapılması gerektiği hususuna Hazreti Peygamber'in söz ve uygulamalarda önemli açıklamalar getirmiştir.
Burada ifade edeceğimiz konu guslün hikmetleriyle ilgili, merak edenler bakabilirler. Cünüplük haline değinecek olursak, cünüplük cinsi münasebet veya şehvetle meninin gelmesidir. E, cünüplük sebebiyle belirli ibadetlerin yapılmasına engel olan hükmü kirlilik meydana gelmektedir. E, mesela uyandığında ihtilam olduğunu hatırlamakla birlikte elbisesinde meni bulaşığı gören kimsenin gusletmesi gerekir. Bununla ilgili yine detay konular var. Hayız ve nifas konusu. Hayız ve nifas kanlarının kesilmesiyle veya bu iki hal için öngörülen azami sürelerin dolmasıyla gusül gerekli olur. Bu süreyi aşan kanamalar özür hali sayıldığından bu tür kanamanın sona ermesi halinde gusül gerekmez. Hayız ve nifas halindeki kadının hükmü cünüp kimseninki gibidir. Ayrıca bu durumdaki kadınların cinsel ilişkide bulunması haramdır. Oruç tutması da caiz değildir. Bu konuyla ilgili detaylar. Guslün farzları, e, gusül ilgili ayette de işaret edildiği gibi bütün vücudun kuru bir yer kalmayacak şekilde tamamen yıkanmasından ibarettir. Guslün farzları Hanefilere göre ağza su almak, burna su çekmek, bütün vücudu yıkamak şeklinde üç farzından söz edilir. Şafilere göre ise e, guslün farzları niyet getirmek, tüm bedeni yıkamak şeklindedir. Yine burada guslün farzlarına dair detay bilgiler bulabilirsiniz. Guslün sünnetleri ve adabı. E, gusle nasıl başlanabilir? Gusle besmele ve niyet ile başlamak, öncelikli elleri ve avret mahallini yıkamak, bedenin herhangi bir yerinde kir ve pislik varsa onu gidermek, sonra namaz abdesti gibi abdest almak, fakat su birikintisi varsa ayakların yıkanmasını sona bırakmak, abdestten sonra önce üç defa başa, sonra sağ, sonra sol omuza su dökmek, sonra diğer uzuvları yıkamak, her defasında bedeni iyice ovuşturmak, her azayı üçer defa yıkamak, suyun kullanımında aşırı davranmamak, avret yerlerini örterek yıkanmak, gusül esnasında konuşmamak, gusülden sonra çabucak giyinmek guslün belli başlı sünnet ve adabındandır. Yine burada detay bilgiler. Gusletmenin müstahap görüldüğü yerler cuma ve bayram namazları öncesinde, hac ve umre niyetiyle ihrama girerken, Arafat'ta vakfe için gusletmek sünnettir. Cenaze yıkama, kan aldırma, Mekke ve Medine'ye girme, Beraat ve Kadir geceleri ihya etme isteme, bir toplantıya katılma, yeni bir elbise giyme, bir günahtan tövbe etme gibi çeşitli sebep ve durumlarda müstahap görülmektedir.
Yine burada bir soru ve cevapla örnek verecek olursak temizlik kısmına giriyoruz. Hemen burada mesela boya, oje, ruj ve jöle gibi maddeler abdest ve gusle engel olur mu sorusu soruluyor. Şurada ifade ettiğimiz zaman e, isteğe bağlı olarak biz e, kullanılan oje, ruj, geçici dövme, takma tırnak gibi maddeler e, altına su almadığı için e, vücudun, bedenin su ile temasına engel olmasından dolayı gusle engel olmaktadır.